Merhaba arkadaşlar. Bugün size mangala oyunu turnuva kurallarından biraz bahsedeceğiz. Oyunumuzu size arkadaşlarımızla tanıtacağız.
Merhaba, ben Miraç Taha. Merhaba, ben Emine Beyza.
Arkadaşlarımıza teşekkür ederiz şimdiden. Oyunumuz 6'şer adet olmak üzere 12 küçük kuyu ve her oyuncunun taşlarını toplayacağı bir büyük hazine bulunmaktadır oyunumuzda. Bakın, bu 6 tanesi bizim haznemiz. Karşıdaki 6 tanesi rakibin haznesi. Ben sağ tarafa doğru toplayacağım. Burası benim büyük haznem. Karşı tarafınki ise onun büyük haznesi. Oyunlar 48 taşı her bir kutuya 4'er adet olmak üzere dağıtılır. Gördüğünüz gibi oyunumuz bu şekilde başlıyor. 4'er adet koyduk. Toplamda 48 tane taşımız var. Her kutuda 4'er tane olmak üzere. Oyunumuzun amacı en fazla taşımızı kutumuza biriktirip seti kazanmak. Şimdi oyunumuzda 4 tane temel kural var. Birinci kuralımızla başlayalım. Birinci kuralımız, oyuncumuz oynarken taşları bu şekilde değil de nasıl tutacak? Bu şekilde. Çocuklar, siz de örnek gösterir misiniz? Avucunuza bir taşları alın. Evet, bu şekilde. Diğer türlü yapıldığı zaman, evet, Emine'nin yaptığı gibi diğer türlü yapıldığı zaman hile yapma olasılığı yüksek oluyor. Buraya bir tane bırakacakken iki tane bıraktığı zaman hakemimiz buna dikkat edemiyor. İtiraz ettiğinde rakip, yani hata var mı yok mu bilmesi zor oluyor. O yüzden avucumuza alıp sol avucumuza ya da sağ avucumuza tek tek diğer elimizde taşları bırakarak oynamamız gerekiyor. Şimdi taşlarımızı aldıktan sonra ne tarafa bırakacağız? Ben taşları aldıktan sonra sağ tarafıma doğru gideceğim. Herkes kendisinin sağına doğru birer aynı hazne giderek taşlarımızı yerleştirmeye başlayacağız. İlk başta avucumuzu aldıktan sonra hepsini alıyoruz. İlk başta kendi kutumuza koyuyoruz. 1, 2, 3, 4 şeklinde. Sağdaki hazneme toplamaya çalışacağım. Elimizdeki son taş haznemize denk gelirse oyuncu tekrar oynama hakkı elde eder. Taşlarımı dağıttım birer birer. Son hazneme gelirse tekrar oynama hakkım olacak. Ama gelmezse buradan birisine geçtiğinde rakibimize geçecektir oynama süresi. Her zaman elimizde kalan son taş, yani hangi hazneye koyarsak oyunun kaderini o belirler. Oyundaki kuralımız bu. İkinci temel kurala geçelim. Hamle sırası gelen oyuncu kendi kuyusundan aldığı taşları avucunda rakibinin görebileceği bir şekilde diğer eliyle dağıtırken avucunda taş kaldıysa rakibinin bölgesindeki kuyulara taş bırakmaya devam eder. Nasıl? Diyelim ki şuradan başlayalım.
Dağıtmaya başladık. 1, 2, bitti. Ne yapacağım? Rakibimin bölgesine bu şekilde dağıtmaya devam edeceğim. Eğer rakibinin kuyusuna taş bıraktıktan sonra da elinde taş kaldıysa rakibinin haznesine bırakmadan kendi bölgesine taş koymaya devam eder. Ne demek istiyoruz? Diyelim ki şuraya bir yere yığıldı taşlarımız. Buradan dağıtmaya başladım. Buradan dağıttım, döndüm, döndüm, döndüm. Buradayım, bitmedi daha taşıma. Buraya rakibimin haznesine taş bırakamıyorum. Buraya yaptıktan sonra bıraktım, buraya bırakmadan kendi hazneme bırakarak devam ediyorum. Miraç, taşları dörder şekilde düzeltir misin tekrar? Rakibimizin haznesine koyduğumuz taşlar çift olursa 2, 4, 6, 8, 10 ve daha fazlası gibi bu taşları kendi haznemize alıp koyuyoruz. Nasıl? Diyelim ki şuradaki hazneyi dağıttıktan sonra 6 yaptık rakibimizin haznesindekileri. Dağıttık, dağıttık, dağıttık. Buraya geldi. 6 oldu. 6 olduysa ne yapıyoruz? Hepsini alıp kendi haznemize bırakıyoruz. Ama kendi haznemizdekini alıyor muyuz o durumda?
Hayır.
Alamıyoruz. Bu başka bir kuralın içinde geçerli. Devam edelim 3. kuralımıza. Oyuncu taşları dağıtırken elinde son kalan taş yine kendi bölgesinde yer alan boş bir kutuya denk geldiyse ne demek istiyoruz? Diyelim ki şurayı boşaltmıştık. Burada dursun, oynadığımız oyun içinde düzenli biraz sonra görürüz oyun içinde de. Diyelim ki burası boş kaldı. Biz de taşları dağıtmaya devam. Burada 3 tane vardı. Aldım. 1 bıraktım. 2 bıraktım. Nereye geldi? Boş kutuma. Tilki gibi kurnaz olacağız. Kuralımızın adı tilki kuralı. Hem kendi kutumuzu hem karşı kutumuzu ikisini de alıp kendi haznemize bırakacağız. Emine dörderli şekilde dağıt taşları. Devam edelim kurallarımıza. Bu durumda hamle sırası tekrar bizde olmuyor. Hamle sırası kimde çocuklar?
Rakipte.
Rakipte, karşı tarafta. Biz hamle sırasını ne zaman tekrar ediyoruz? Kendi haznemize koyduğumuz zaman. Evet. <clears throat> Bir de şu durum var. Rakibin haznesinde taş yok diyelim ki. Bunları aldık. Burası da bizim boş kutumuz. Şuradan başlayalım. Dağıttım, dağıttım, dağıttım. Boş kutuma geldi. Normalde karşı tarafı alıyorum. Ama boş rakibin kutusu da boşsa kendi kutumu da alamıyorum, karşıyı da alamıyorum. Bu durumda da hamle sırası rakibimize geçmiş oluyor.
Gelelim dördüncü ve son kuralımıza. Oyunculardan herhangi birinin bölgesinde yer alan taşlar bittiğinde oyun seti biter. Bu taraftaki taşları bitirdim. Hiçbir taş kalmadı. Son hamlemi attım buraya diyelim ki. Burada hiçbir taş kalmadığı zaman ne yapacağız? Son hamlemi de aldım. Burada da şu şekilde dağılmış olsun taşlar. Böyle bitirmiş olsun. Ben son taşımı aldığımda oyun bitiyor. Ne yapıyoruz? Rakibin taşlarını da toplayıp kendi haznemize atıyoruz. Ve oyun bittiği için taşlarımızı saymaya devam ediyoruz. Şimdi oyunumuzda dikkat edilmesi gereken önemli birkaç kuraldan daha bahsedip bir oyunla size oyunumuzu tanıtmaya devam edeceğiz. Oyuncu kendi yuvasındaki ve rakip kuyudaki taşları herhangi bir araç, gereç ya da parmakla kesinlikle sayamaz. Göz ucuyla sayacağız. Rakiptekini çift oldu mu, tek mi, bunlara dikkat etmek için. Göz ucuyla sayacağız ya da çift olup olmadığında göremiyorsak çok taş olduğu durumda hakemden yardım isteyeceğiz. Hakem sayacak. Sonraki bir kuralımız. Hamle yapılırken taşların tamamı bir avuç içine alınır. Bunu zaten söylemiştik. Avuç açık ve rakibin göreceği bir şekilde taşılıyor. Diğer türlü yapınca dediğimiz gibi rakip göremiyor, hakem de dikkat edemiyor. Bir mi bıraktı, kutuya bıraktı mı, bırakmadı mı bunları bilemiyoruz. Oyunumuz 3 set üzerinden oynanıyor. 2 sete alan oyuncu kazanıyor. Kazanan oyuncu 1 puan, kaybeden 0 puan. Eğer oyun berabere bittiyse yarım puan alıyor iki takımda. İtirazlarla ilgili geçmiş hamlelerde yaşanan problemler için yapılacak itirazlar kabul edilmeyecektir. Oyuncu oyun sırasında dokunduğu taşı oynamak zorundadır. Oynamadığı takdirde ya da kural hatası yaptığı takdirde uyarı cezası alacaktır. Uyarı cezamız 3 olduğu zaman oyunu kaybetmiş sayılacaktır. Şimdi oyunumuzu oynayarak bir tanıtıma devam edelim. Miraç geç bakalım karşısına. Soyadı sırasına göre başlıyordu. İsviçre sistemine göre. Emine başlayacaksın sen. Başla bakalım. Biz de karşıdan izleyelim oyunu. Son haznesine geldiği için tekrar alıyor. Hepsini alıyorsun avucuna. Tek tek bırakıyorsun Miraç. Güzel. Yine son haznesine geldi. Aldı avucuna.
Evet. Öncelik son haznedeki kutuyu atıp oyun tekrar bize geçmesi için bu hakkı elde etmenizi tavsiye ediyoruz biz. Çünkü bir kere daha oynama hakkı olacağı için avantaj sağlıyor. Önceliğimiz kutumuzu atıp o hakkı elde etmek. Boş kutusuna attığı için Emine arkadaşımız tilki gibi uyanıklık yaptı. Kutudaki taşları aldı. Miraç kendi haznesine koyduktan sonra ne yaptı? Devam etti. Sert attığı için taş kutudan çıktı. Dikkat etmiyor. Kural hatası alabilir. Taş oyun alanının dışına çıktığı zaman hakemden rica edecek. Hakem oyun alanının içine koyacak. Emine düşünüyor. Saydı taşları. Karşı tarafa nereye geleceğini sayarsak çift mi değil mi? Sayalım. Evet, çift. Kendisi parmakla saymıyor, gözle sayıyor. Sayamadığı durumda ise hakemden yardım istiyor. Çift olduğu için Emine aldı. Son kutusuna koydu. Tilki kuralı arka arkaya. Oyun hamlesi karşıya geçti. Evet. Tilki kuralı aldı. Tilki kuralında hamle karşı tarafa geçiyordu. Oyun hakkını elde etti Emine. Tilki kuralı tekrar aldı. Kutumuzda taş biriktirmemeye çalışalım ki çünkü tilki kuralıyla çok taşımızı bir anda rakibe kaptırabiliriz. Miraç yine aldı. Taş hangisinde önce biterse Miraç'ın kutusunda bittiği için Emine'nin haznesindekiler de buraya geldi. Taşlarımızı dörderli dörderli şekilde sayıyoruz. Oyunun kazananı bu şekilde belli olacaktır. 4. Miraç'ın elinde bir taş fazla kaldığı için oyunumuzu Miraç kazandı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.